Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir ara verdim. En son Aralık'ta falan videolar çektim. Size yükledim hepsini. Seyahatte olsam bile dedim ki bunları Aralık boyunca yüklemiş olayım. 31 Aralık'ın sonuna kadar bu şekilde videoları yedekleyerek yükledim. Ama yeni yılda biraz böyle molaya ihtiyacım oldu. Onun için bir tatil yapmaya karar verdim arkadaşlar YouTube kanalımda. Bu yüzden bir ara vermiş oldum. Kendim biraz yenileyim istedim aslında. Ama tam yenileyemedim de. Havalar çok soğuk. İngiltere'ye döndüm. Burada 0 derece, 1 derece falan böyle dolu yağıyor. Üşüyorum falan. Böyle bir kendim açılamadım yani. Kendimi yenileyeceğim diyordum. İşte 2024'te kanalımı yenileyeceğim, işte ekipman alacağım, bilmem ne yapacağım, her şey, yeni yatırımlar yapacağım. Kendimi çok en güzel videoları yapacağım falan. Bir baktım ki ay halim yok. <laughs> Enerjim yok arkadaşlar. Yani böyle o yeni yıl sevinci falan böyle kafamda çok büyütmüştüm. Ay neler yapacağım, neler yapacağım falan. Gerçekten enerjim yok. Yani grading deadline'larım var. Üst üste binmiş bir sürü şey yetiştirmem lazım. Yeni dönem geliyor. Yüzlerce öğrencim olacak. 450 falan öğrencim olacak bu dönem. O döneme hazır hissetmiyorum. E-mailler var birikmiş böyle dönmem gereken. Böyle bunların arasında ay dedim ki YouTube'u acaba dönmesem mi hiç dedim. Sonra dedim ki ya ideal, hani o 31 Aralık'ta bir video yapmıştım. Kaliteyi uzaya çıkarmak istiyorum falan. Ya boş versen uzayı muzayı. <laughs> Yani olduğu gibi bir süre daha devam ettir. Elindeki oyunundan olacaksın yoksa. Ben bu YouTube oyununu seviyorum. Kamerayı açıp sizinle rastgele konuşmayı, aptal saptal konuşmayı seviyorum arkadaşlar. Yani burada bence bu kanalı özel yapan şey de benim aklıma geldiği gibi konuşmam. Samimiyet de buradan geliyor. Yani ben edit medit yapmıyorum. İçimden ne gelirse hoyt diye söylüyorum size yani. Ve bence kanalı başarılı yapan bir açıdan bu yani. Bu haliyle beni seven seviyor zaten. Gelen gelmiş. Ay iyi ki geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bu şekilde muhabbet etmeye, konuşmaya, dertleşmeye, işte heyecanlarımızı paylaşmaya devam edeceğiz yani bu kanalda. Ben dedim ki bu şekilde bir devam edeyim yani en iyisi. Çünkü böyle ideal, ay işte ekipmanımı geliştireyim, ay edit yapmayı öğreneyim, ay şunu yapayım, daha kaliteli prodüksiyonu yüksek videolar yapayım dersem gene işin içinden çıkamayacağım. Baktım böyle bir 10 gündür hiçbir, hatta 20 gündür hiçbir video falan çekmemiştim yani. Bırakırsam da böyle aylar geçecek, yine ben video çekemeyeceğim. En iyisi mi dedim yani bu aman yani böyle devam edeyim ya. Böyle nasıl alıştıysam siz de kusura bakmazsanız eğer bir süre daha böyle bu şekilde ne kadar süre olacak bilmiyorum ama yani böyle yeni deneyler de yaparız tabii ki 2024'te ama bir süre daha böyle aklıma geldikçe konuşacağım ve aklıma gelen şeyleri sizinle paylaşacağım. Düşünmeden paylaşacağım. Böyle bir şey beni heyecanlandırdı mesela. Hemen o taze taze sizinle o heyecanı paylaşmak istiyorum yani.
Onun için de böyle çok hesap yapmaya, çok böyle kaliteli olsun her şeyim aman çok düzgün olsun diye uğraşmaya çok gerek yok bence. Bu kanal böyle gelmiş, bu bir süre daha böyle gidebilir diye düşünüyorum. Böyle çünkü ideal resmim var kafamda, oraya ulaşamıyorum. Oraya ulaşamayınca da bu sefer hiç video çekemeyeceğim. Hiç video çekemeyince de rahat edemiyorum. Son 20 gündür mesela hiçbir şey çekmedim YouTube'da. Ve bunun eksikliğini hissediyorum. Yani sizlerle konuşamadım, yeni heyecanlarımı falan taze taze dile getiremedim. Yollardaydım zaten, pek çok il gezdim, şehir gezdim, Türkiye'yi gezdim falan. Yoğun bir programdı. Zaten video çekemedim. Döndüm. Şimdi başım kalabalık, yine video çekemeyeceğim. Onun için dedim ki ya olduğu kadar aman aç kamerayı, aman insanlar senin samimiyetini biliyor yani. Ne yapmak istediğini biliyorlar. Seven beri gelsin yani. Bak tamam, eleştiren de eleştiriyor biliyorum. Kalitesi çok iyi değil videoların. Arkada çok dağınık, aman tamam biliyoruz yani. Üf, söyleyip durmayın aynı şeyleri siz de be. <laughs> Yok işte ses kalitesi hocam ses az geliyor. Yok görüntü kalitesi, yok işte ekipmanın yerine, yok kameranın. Tamam yapacağız, dur bakalım. Ya üstüme gelmeyin arkadaşlar. <laughs> Zaten hayat stresli. Her şey stres yani. Ya ben böyle ideal olanı bekleseydim arkadaşlar bu kanal olmazdı. Bak bunu çok net söyleyeyim yani. Ben ideal hazır olmayı bekleseydim, ekipmanımı kursaydım, ses kalitesi bilmem ne, görüntü bilmem ne, bunlar editi öğreneyim falan deseydim hala ben YouTube kanalımı hiç kuramamıştım arkadaşlar. Bir yerde böyle yetti be demeniz gerekiyor. Yani cesaretle atlayın yani. İçinizden geldiği gibi paylaşın kendinizi, hikayenizi yani. Ne varsa söyleyin yani. Bir şekilde her şey yoluna giriyor. Ben öyle düşünüyorum yani. İdeali bekleme kardeşim yani. Aman her şey mükemmel olsun. Yok öyle bir dünya. En azından benim dünyamda yok. Öyle bir vaktim yok, enerjim yok, halim yok. Ama buna rağmen ben yolculuğuma devam etmek istiyorum. Sizlerle olduğu kadar kendimi ifade etmek istiyorum. Bu kadar yani. Yapacağım şey şu anda bundan ibaret yani. Ama gönül ister ki böyle bu yıl içerisinde biraz böyle prodüksiyonu arttırayım. Ekipmana yatırım da yapmak istiyorum. Evet, edit de öğrenmek istiyorum. Yavaş yavaş böyle bunları yapmak istiyorum ama yavaş yavaş yani. Kendimi ürkütmeden. Çünkü kendimi ürkütürsem, beynimi ürkütürsem, aman bunlar doğru düzgün iş yapmıyorsun dersem bu sefer hiçbir şey yapamayacağım. Bunu da istemiyorum. Onun için arkadaşlar böyle kervan yolda düzülür deyip bu şekilde bu konsepte devam etmek istiyorum. Tamam, kaliteyi arttırmak için atılımlar yapmak istiyorum. Evet, ama böyle bunu kendimi ürkütmeden yapacağım. Ve bu oynadığım oyunu devam ettirmem lazım. Bu çok önemli. Yani o süreklilik, o tutarlılık çok önemli yani. Bu kanal bugünlere kadar nasıl geldiyse bir süre daha böyle gidecek yani. Bunu devam ettirmek zorundayım. Bunun üzerine yeni bir şeyler koymak zorundayım. Ama önce bu oyun bir sürsün yani. Bu oyunu ben içime sindiği şekilde devam edeyim. Olduğu kadar olacak gene. Kusura bakmayın, çok kalitede sıçrama da aramayın yani şu anda. Lütfen sabredin biraz daha.
Halim olunca, enerjim olunca inşallah hepsi olacak. Yani yavaş yavaş. Böyle çok böyle kendimi ürkütmek istemiyorum. Böyle ulaşılamayacak büyük hedefler koymak da istemiyorum. Yavaş yavaş böyle adım adım her gün birazcık daha ilerle. Kaizen diyor ya Japonlar. Kaizen tekniğiyle ufacık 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 ilerlemelerle gitmek daha iyi gibi geliyor bana. Böyle ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Eğer böyle yapmasaydım belki günlerce de video çekemeyecektim. Yani belki haftalarca video çekemeyeceğim. Belki ara vereceğim yolculuğumu. Yolculuğumu bu kadar uzun ara vermek de istemiyorum arkadaşlar. Sizleri özledim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Bu şekilde konuşalım, muhabbet edelim, paylaşalım heyecanlarımızı. Kaldığımız yerden devam edelim istiyorum yani. Aman kaliteli de her şeyde full kalite olmayı versin yani. Yani ne dertleşeceksek dertleşelim yani. Aman olduğu kadar yani. Sıkıntılarımı da paylaşayım istiyorum ben. Sıkıntım var mesela. O sıkıntım, korkularımı da paylaşayım. Ne bileyim işte beni canımı sıkan şeyleri de paylaşayım. Her şeyi paylaşayım istiyorum ya. Böyle bir şeyden geliyorum arkadaşlar. Umarım böyle güzel bir 2024 olur hepimize. Dolu dolu, bereketli, öğrenme dolu, heyecan dolu, yepyeni yolculuklara çıkacağımız, gerçekten değer üreteceğimiz, varlık üreteceğimiz, hayal gücü yolculuklarına çıkacağımız, yapay zekayı çok iyi kullanacağımız, icatlar çıkaracağımız, yazacağımız, çizeceğimiz, üreteceğimiz dolu dolu bir yıl diliyorum hepinize. Hepiniz hoş geldiniz 2024'te ve 2024'teki kanalımıza. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Show must go on. Hoş geldiniz.